Isparta Valiliği Koordinasyonunda Su Yönetimi Genel Müdürlüğü, Devlet Su İşleri 18. Bölge Müdürlüğü ve Süleyman Demirel Üniversitesi Su Enstitüsü tarafından gerçekleştirilen Eğirdir Gölü Su Verimliliği Seferberliği çalıştayında Eğirdir Gölü'nün geleceği masaya yatırıldı. Süleyman Demirel Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi toplantı salonunda yapılan çalıştayın açılışına Vali Aydın Baruş, Tarım ve Orman Bakanlığı Su Yönetimi Genel Müdür Yardımcısı Mahir Özcan, Süleyman Demirel Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Saltan, kaymakamlar, belediye başkanları, il müdürleri, akademisyenler ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri katıldı. Eğirdir Gölü'nün önemine değinen Süleyman Demirel Üniversitesi Su Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Şehnaz Şener, Eğirdir Gölü'nün gelecek nesillere miras bırakılmasının sorumluluğu içerisinde olduklarını söyledi.
Isparta ilinin içme suyunun önemli bir kısmını da karşılaması sebebiyle en önemli su kaynaklarımızdan biri. Ancak son yıllarda küresel iklim değişikliğinin de etkisiyle göl su seviyesinde gözlenen düşüşler ve göl hacmindeki azalma da dikkate alındığında Eğirdir Gölü'nün ekolojik dengesinin korunarak iklim değişikliğine uyum stratejilerinin belirlenmesi ve hayata geçirilmesi zorunludur. Eğirdir Gölü'nü gelecek nesillere en iyi şekilde bırakmak hepimizin sorumluluğudur.
Devlet Su İşleri 18. Bölge Müdürü Osman Erkan, kamuoyunda yanlış bilinen bazı konuların da doğrularını bilimsel veriler ışığında katılımcılarla paylaştı.
Eğirdir Gölü'nde bazı kamuoyunda yanlış bilinen bazı gerçekler var. Şimdi Kovada Kanalı Eğirdir Gölü'nün aslında taşkın savağı niteliğinde olup 1969'lu yıllarda Devlet Su İşleri tarafından açılmış. Etrafındaki drenaj problemleri de çözülerek Boğazova'daki buranın bir meyve bahçesi, meyve deposu olması sağlanmıştır. Biz kesinlikle Kovada kanalına, kanalın yapıldığından beri ki böyle bir HES'lerin hakkı da yok, bir tahsisi de yok. Kesinlikle biz Kovada kanalına HES için su vermiyoruz. Verdiğimiz su sulama sezonunda tamamen Boğazova'daki 3000 30 bin dekarlık bir alanın sulaması amacıyla verilmektedir. Tabii Eğirdir Gölü'nün en büyük kaybı buharlaşma. Isparta Belediyesi'nin aldığı su konusu da çok polemik oluyor. Toplamda uzun yıllar ortalamasında 9,5 milyon metreküp su alıyoruz. Bu da yani buharlaşmayla kıyasladığımız zaman Temmuz ve Ağustos ayındaki 8 günlük buharlaşmaya eşdeğer bir durum. Yani Isparta Belediyesi'nin aldığı su 8 günlük buharlaşmaya eşdeğer bir su.
Tarım ve Orman Bakanlığı Su Yönetimi Genel Müdür Yardımcısı Mahir Özcan, Isparta'da su yönetimi adına atılan adımlarla Isparta Belediyesi arıtma tesisinden çıkan suyla birlikte Burdur Gölü'nün su potansiyelinin artırılması ve Atabey Ovası'nın sulanması projesini katılımcılarla paylaştı.
Sayın Valim, özellikle Isparta Belediye'mizin atık sularının tekrardan kullanılması hem çevresel sürdürülebilirliğin devamı için bizim için önemli. Burada Burdur Gölü'nün belli mevsimlerde Su transferi yapılmak suretiyle su seviyesinin artırılmasını, ekosisteminin güçlendirilmesini hedefliyoruz. Diğer taraftan da az önce bölge müdürüm söyledi, Atabey sulaması ile alakalı belli bir miktarlık kısmında yine bu kaynağın kullanılması suretiyle karşılanabileceğini düşünüyoruz.
Isparta Valisi Aydın Baruş, Eğirdir Gölü'nün Isparta açısından hayati önemine değinerek Eğirdir Gölü olmazsa yaşanabilecek olumsuzlukları kamuoyuyla paylaştı.
Eğirdir Gölü'nün Isparta için, Türkiye için önemini hepimiz biliyoruz. Isparta il merkezi ve gölün çevresindeki yerleşim birimlerinin insani tüketim amaçlı su kaynağını oluşturmaktadır Eğirdir Gölü. Isparta merkezin yıllık yaklaşık 13 milyon metreküplük içme ve kullanma suyu ihtiyacını temin etmektedir. Yani Eğirdir Gölü olmadığında, Eğirdir Gölü'nden su sağlanmadığında Isparta il merkezinde yaşayan yaklaşık 250 bin nüfusun su ihtiyacını nasıl karşılayacağı gerçekten üzerinde düşünmeye değer bir konudur. Çünkü Eğirdir Gölü kaynağı olmadan Isparta il merkezindeki insani tüketim amaçlı suyu sağlamak gerçekten büyük zorluklara gebedir. Eğirdir Gölü'nün diğer önemli bir hususu Isparta tarımına hayat kaynağı olmasıdır. Gölümüzden tutulan sudak, yani tatlı su levreği, çim sazanı ve kerevit gibi su ürünleri yıllardır Isparta'nın ihracatına önemli katkı sağlamaktadır. Ancak son yıllarda azalan su varlığı nedeniyle bu su ürünlerinin üretiminde de ciddi düşüşler olduğunu maalesef görmekteyiz.
Su seviyesinin azalmasındaki en büyük sebebin iklimsel yağışların azlığı ve buharlaşma olduğunun altını çizen Vali Aydın Baruş, 2024 Mayıs ayı itibariyle göldeki su seviyesinin risk durumunda olduğunu kaydederek bu sezon sulamada kısıtlamaya gidileceğini söyledi.
Devlet Su İşleri tarafından yapılan ölçümler neticesinde gölün maksimum su kodu seviyesinin 1969 yılında 919 metre rakım üzerinde olduğunu görüyoruz. Minimum su kodu seviyesinin de 1975 yılında 915 metre olarak gerçekleştiğine şahit oluyoruz. Ancak özellikle son yıllarda meydana gelen kuraklık ve yağış rejimindeki ciddi değişiklikler artık bizi bu minimum su kodu seviyelerinden de aşağıya doğru inişe zorlamaktadır. Nitekim 2023 sulama sezonu bitiminde minimum su kodu seviyesinde neredeyse gölün su varlığını tamamladık. 2024 Mayıs itibariyle de bu seviyenin biraz üzerindeyiz. Yani minimum Su kodu seviyesinin biraz üzerindeyiz ki bu artık Isparta tarımı için, Isparta'nın il merkezinin içme ve kullanma suyu ihtiyacı için hakikaten çok ciddi bir risk oluştuğunu bizlere göstermektedir. Hiç su çekilmese bile 2018-2022 yılları arasındaki verilere baktığımızda 16 milyon metreküplük yıllık maalesef eksi bir kaybımız var. 2024 yılına girerken bizler bazı tedbirler alma zorunluluğu duyduk ki yaptığımız toplantıda 2024 yılı iyi durum senaryosuna göre %34 sulamada kısıtlama uygulanması gerektiğini belirttik.
Vali Baruş, Eğirdir Gölü'nün iyileştirilmesine yönelik yapılacak çalışmaları da katılımcılarla paylaştı.
Bunun için alınabilecek önlemlere baktığımızda kapalı sulama sistemlerinin bir an önce hayata geçirilmesi büyük önem kazanıyor. Atabey sulaması ve Senirkent sulaması olarak yapılan çalışmaların bir an önce bitirilmesi gerekiyor. Bu ovaların sulama alanlarının büyüklüğü göz önünde bulundurulduğunda Eğirdir Gölü'nün suyunun çok daha verimli şekilde kullanılmasına çok ciddi katkılar sağlayacağını düşünüyoruz. Yine önemli çalışmalardan birisi Eğirdir Gölü'ne başka kaynaklardan su aktarımı. Devlet Su İşleri Bölge Müdürümüzün ifade ettiği gibi önceden yapılan çalışmalarla birlikte yıllık yaklaşık 67 milyon metreküp su Eğirdir Gölü'ne takviye olarak aktarılmaktadır. Yine şu anda proje çalışmaları devam eden Aksu Yılanlı Havzası'nda su aktarımı vasıtasıyla yıllık yaklaşık 42 milyon metreküp bu su aktarımı gerçekleştirilmesiyle birlikte en azından gölümüzü takviye ederek su varlığının zenginleştirilmesine katkı sağlayacağımızı düşünüyoruz.
Konuşmaların ardından çalıştayın ilk bölümünde akademisyenler ve alanında uzman isimler Eğirdir Gölü'nün nasıl eski ihtişamlı günlerine dönmesiyle ilgili görüşlerini ve yapılan çalışmaları katılımcılarla paylaştılar. Eğirdir Gölü Su Verimliliği Seferberliği Çalıştayı'nın birinci oturumu katılımcıların önerileriyle sona erdi.